Beklediniz. Bitmeyecek sandınız. Şu yüz kırk sayfalık kitabı daha ne kadar okuyacağım diye endişelendiniz, meraklandınız. Ama bugün sizlerle birlikte başladığımız bu yolculuğun son bölümündeyiz. Hepiniz Yaprak Dökümü'nün altıncı ve son ve final bölümüne hoş geldiniz. Gerçekten altı sezon olması dalga geçtikten sonra ben de bunu altı bölümde bitirebildim. Bölümümüze geçmeden önce nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok yorgunum. Yılbaşı geliyor. Geçen yıl bir ağaç almıştık eve. Onu kurmayı düşünüyorum yakın zamanda ama hala kuramadım. Süslerimiz falan da var Allah'tan. Çünkü böyle şeyler genellikle böyle zamanlarda aşırı pahalanıyorlar birden. on takipçimle çıktığımız bu yolculuk burada noktalanıyor ama sadece bu kitap için. Bundan sonra başka bir kitabı beraber yine okuyup incelemeye devam edeceğiz. Bu kitabın bitmesinin şerefine bir çekiliş yapmak istedim. Çünkü benim asıl buradaki amacım aslında hem farklı konulardan bahsedebilmek, hem bir sohbet ortamı oluşturmak, hem de kitapların okunmasını sağlamak. Bu yüzden böyle bir şey yapmaya başladım. Buna vesile olmak için de açıkçası aranızdan üç kişiye bu kitabı, tabii ki bu değil, bunu vermem, bu benim kütüph- kütüphanemin parçası içerisinde notlarım falan var. Ama bu kitabın aynısından üç tane alıp aranızdan üç kişiye vermeyi düşünüyorum. Yazıyı gördünüz, öyle yapacağım. Tamam mı? Oradaki şeyler neyse onları yapın. Size çıkmazsa bile bence kesinlikle alıp okumanız gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hani anlattım zaten pek çok kısmını diye bakmayın. Atladığım çok fazla yer var. Özetlediğim çok fazla yer var. Kendinizin okuyup deneyimlemesiyle buradan dinlemeniz aynı şey değil. O yüzden bence mutlaka siz de alıp okumalısınız diyerekten kitabımızın final bölümüne başlıyoruz. Son bölümde ne olmuştu? Kaotik bir bölümde Şevket hapishaneye girmişti. Leyla ya Oğuz talip olmuştu. Abdülvecip mi Vahap mı bir şey. Leyla yerine Necla Oğuz'la evlenip Suriye'ye gitmişti. Tam böyle kaosun zirvesinde bölümü bitirmiştim. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Necla gittikten sonra Leyla psikolojik anlamda çöküyor. Çünkü Leyla ve Necla'nın ilişkisi kitabın başından beri fark etmişsinizdir. Diğer kardeşinin ilişkisinden çok daha farklı. İstekleri, arzuları aynı. Evde herhangi bir olay olduğunda hep Leyla ve Necla aynı cephede, aynı safta bulundu. Yani hayattaki resmen en büyük destekçisinden, en büyük ortağından da bir kazık yemiş halde. Hatta Ali Rıza Bey'e göre bu iki kardeş birbirlerinin ayrı yaşamayı tasvir edemeyecek kadar birbirine bağlı iki kız kardeşler, öyle düşünün. Bu sırada artık aile dört kişilik kaldı biliyorsunuz. Leyla, Ayşe, Hayriye Hanım ve Ali Rıza Bey. Bunun üzerine Ali Rıza Bey Bağlarbaşı'ndaki evini satıp daha küçük mütevazi bir daireye geçiyorlar. Ve şu an kaldıkları ev eski evden çok daha kötü. Hatta Hayriye Hanım evi gördüğünde ilk başta istemiyor bu eve çıkmak. Biraz daha bekleyelim diyor. Ali Rıza Bey kabul etmiyor. Çünkü geçen sefer kredi çektiklerinde parayı nasıl yağmaladıklarını bildiği için yine aynı şey olur korkusuyla evi tutuyorlar ve eve geçiyorlar. Leyla'ya tekrar dönecek olursak Necla gittikten iki gün sonra Leyla hastalanıp yataklara düşüyor ve kırk beş gün boyunca yatakta kalıyor.
Çevreden doktorlar geliyor Leyla'yı muayeneye ve sinir hastalığı olarak adlandırıyorlar. Hatta şöyle diyorlar: sinir. İyi yedirip içirin, sıkmayın, bir şey kalmaz. Ya muhtemelen burada psikolojik bir durum olduğu için ve o dönemde psikoterapi vesaire çok gelişmiş değil yanlış hatırlamıyorsam. Hani kızın daha da üstüne gitmeyip kendi haline bırakalım gibi bir öneride bulunmuş herhalde doktor. Ve gerçekten şu an böyle bir şey söyleseniz sizi aklınıza gelebilecek her türlü makama şikayet ederler. Zaten bu anlamadığım bir şey. Bazı hastalıklarda ilaç ya da antibiyotik veya benzeri bir şey kullanmanıza gerek olmuyor. İyice dinlenmek, etmek yeterli. Neyse, bu konuya girersek çok konuşurum, o yüzden geçiyorum buraya. Bu hastalık esnasında Leyla çok zavallı bir vaziyette gözüküyor Ali Rıza Bey'in gözünde ve bu aslında mağdur ve zavallı hali yüzünden Ali Rıza Bey'in daha da güzelleştiğini, daha da çehresinin hoşlaştığını düşünüyorum. Garip bir bakış açısı. Her neyse, Leyla yavaş yavaş toparlamaya başlıyor. Ama eskisi kadar da hırçın değil, oldukça sakin bir kıza dönüşüyor. Yavaş yavaş dışarı çıkmaya başlıyor, dolaşmaya başlıyor. Biraz daha iyi bir hale geliyor. Ve bir gün Hayriye Hanım Leyla iyi giderken Necla'nın Leyla'ya bıraktığı mantoyu getiriyor. Leyla'nın giymesi için. Yani insan psikolojisine dair bilgi sıfır. Yemin ederim sadece travma yaratmaya çalışıyor çocukların üzerine. Sadece tek dertleri çocuklarına yeni bir travma vermek. Yani Hayriye Hanım, sence, sence o mon- mantoyu her ne zıkkımsa giydirmenin zamanı mı ya bu kız? Kız zaten yeni toparlanmış. Ama e, kavga üzerine Hayriye Hanım konuşmayı istemiyor. Çünkü o zaman bu değerli mantoyu sokağa atmak gerekecek. Bunun üzerine Leyla da bir tepki vermiyor. Muhtemelen kız travmaları hatırladığı için reaksiyon veremiyor ve bundan bir olarak Hayriye Hanım hadi bunun sırtına gider beraber dışarı gezmeye gidelim falan gibi böyle bir yaklaşımda bulunuyor. O inanılmaz, inanılmaz. Ve bundan sonra Leyla her gün kadife mantosunu giyip başını alıp sokaklarda gezip dolaşmaya başlıyor yani. Leyla bu kadar dışarıda dolaşmasına başta Ali Rıza Bey bir şey söylemiyor. Hani sağlığı için iyi geleceğini düşünüyor ama zamanla genç bir kızın bu kadar dışarıda dolaşması ona güvenli gelmiyor ve içini korku kaplamaya başlıyor. Ve sonrasında Ali Rıza Bey'in korkularına haklı çıktığı yazıyor burada kitabımızda. Leyla ile ilgili bazı söylentiler kulağına gelmeye başlıyor. Ve Leyla'ya güvenmek istiyor ama Leyla söylediklerine kulak asmıyor. Gezip dolaşmaya devam ediyor. Bu süreçte öğreniyoruz ki Necla'dan kötü haberler gelmeye başlıyor. Eve Necla'nın zengin diye, hayatını kurtaracak diye kaçıp gittiği Oğuz'un aslında fakir bir insan olduğunu ve yalan söylediğini, numara yaptığını öğreniyorlar. Necla küçücük bir eve gidiyor. Oğuz'un kendisi dışında iki karısının daha olduğunu ve bir sürü çocuğunun olduğunu görüyor. Üçüncü karısı da dokuz ay önce ölmüş bu arada ve bu ölen kadının yerine Necla'yı almışlar ve Necla'nın onun iki çocuğuna annelik yapmasını istiyorlar. Bu arada Oğuz'un babası da onlarla birlikte yaşıyor. Bunun üzerine Necla ayılıp bayılıyor, kavga etmeye çalışıyor falan ama kayınbabası bağırıp çağırıp onu bastırıyor. Bağırıp çağırından bastırıyor. Belki kızı dövmüş bile olabilirler. Bir şekilde Necla'yı sindiriyorlar aslında içlerinde. İki ortak ve yarım düzineden fazla çocuk arasındaki bu hayat çekilir şey değildi. Fakat Necla ilk zamanlarda bunları ailesine yazmaya utanmış, bilhassa Leyla'yı sevindirmekten korkmuştu.
Fakat birkaç ay geçtikten sonra dayanamadı. Utanıp sıkılmayı kaldırarak ufaktan ufaktan bazı şikayetlere başladı. Sonra bunlar derece derece arttı. Son mektubunda "Baba, dayanamayacağım. Bir yolunu bulursan her şeyi tekmeleyerek İstanbul'a kaçacağım. Seni bir lokma kuru ekmeğine razıyım" diyordu. Annem ve kardeşlerim gözünde tutuyor. Hele Leyla ablam hiç aklımdan çıkmıyor. Kardeşim vaktiyle bu adamla evlenmediği için üzülmüştü. Şimdi burada neler çektiğimi görse kendisini kurtardığım için muhakkak bana teşekkür ederdi. Ve Leyla inanılmaz bir yüce gönüllülük göstererek diyor ki baba gelsin. Yani bunu çok az insan yapar. Karşıdaki kardeşi bile olsa böyle bir ihaneti herkes affedemez. Burada Leyla'nın yaptığı şey gerçekten çok çok büyük bir merhamet örneği bence. Böyle Rıza Bey kabul etmiyor. Ve Necla'ya şöyle bir mektup yazıyor. O anlattığın şeyler beni çok müteessir etti. Fakat ne çare ki hiçbir suretle sana yardım edecek halde değilim. Biz şimdi eskisinden çok daha fakiriz. Buraya gelip ne yapacaksın? Orası ne de olsa evindir. Kocanın hiçbir meziyeti olmasa namuslu bir adam olması ve seni ellere muhtaç etmemesi kafidir. Çaresiz dişini sıkacak ve etrafındaki insanlara alışacaksın kızım. Yardım çığlıkları. Gerçekten yardım çığlıkları. Yani namuslu bir adam bu. İnanılmaz, bu adamın ahlak namus anlayışı ne kadar, ne biçim bir anlayış ya. Ne oldu Ali Rıza Bey sana? Abi adam bir kızı kandırmış zenginim diye ve zengin değil. İki, evli olduğunu saklamış. Üç, annelik yaptırtıyorlar kendisinin olmayan çocuklara. Dört, kız mutsuz, kaçmak, kurtulmak istiyor ve bunu sana yardım, senden yardım talep ediyor. Bir erkeğin eve ekmek getiriyor olması, para kazanıyor olması onun iyi bir eş olduğu anlamına gelmez. Ahlaklı bir adam olduğu anlamına da gelmez. Tamam, kızın hata yapmış olabilir. Neticede küçük bir kız. Ve bunu Leyla bile affetmişken ne bu kin ne bir öfke. Oğuz'la Ali Rıza Bey mi kaçacaktı da yani? Bizim kaçırdığımız bir kısım mı var kitapta da? Kızına böyle davranıyorsun. Ve bunun üzerine Necla üst üste mektup göndermeye devam ediyor. Canına kıymaktan bahsediyor falan ama hiç umurunda olmuyor Ali Rıza Bey'in yani. Hiç. Çok garip. Şevket dolandırıcılık yaptı. Aldın bağrına bastın. Okey oldu. Necla da bir hata yaptı. Burada Necla da o zaman bağışlanmayı hak ediyor. Neyse, bu defter böyle kapanıyor. Bir gün Ali Rıza Bey kahvehanedeyken bir arkadaş gelip Ali Rıza Bey'le önemli bir şey konuşmak istediğini söylüyor. Ali Rıza Bey'e gelip işte Leyla için o yaşta bir genç kızın bu kadar serbest bırakılması doğru değil falan diyor. Yani siz kimsiniz pardon? Ne hakla ne sıfatla. Sana ne? Senin mi kızın, senin mi çocuğun? Herhangi bir kişinin kendi dünyasında yaptığı herhangi bir eylem sizin ahlak kaidelerinize, kendi hayat tarzınıza, yaşayış şeklinize uygun olmak zorunda değil. Eğer ki sizi etkilemiyorsa bu durum, ki etkilemiyor. Burada e, yapabileceğiniz tek şey kendinize bunu dert edinmeyi bırakmak. Bu kadar basit. Sonrasında Ali Rıza Bey diyor ki bir bildiğiniz mi var falan. Sonra kızın biriyle otomobile bindiğini gördüğünü söylüyor. Çocuklar da başka şeyler söylemişler ama bunların ne olduğunu Ali Rıza Bey'e söylemiyor. Sonra Ali Rıza Bey diyor ki Bu da mı başıma gelecekti? Aç kaldım, rezil oldum. Türlü hakarete uğradım. Hepsini sineye çektim. Fakat namussuzluğa tahammül edemem. Mutlaka bir şeyler yapmalıyım. Şevket'in bankadan zimmetine para geçirmesi namussuzluk değil. Abdülvecib mi Vahap mı? O ne şeyse işte Oğuz'un iki karısı varken bunu saklaması, zenginim diye yalan söylemesi ve üçüncü karısı olarak Necla'yı alması ve kaybettiği üçüncü karısının çocuklarına zorla Necla'ya baktırtması ahlaksızlık değil. Leyla'nın genç biriyle arabaya binmesi veya görüşmesi ahlaksızlık. Aynen kanka. Tam olarak böyle devam ediyor. Ve daha fazla şey bildiğini düşünen arkadaşının ona yalvarıyor, anlatmasını istiyor. Ve burada öğreniyor ki Leyla evli barklı bir avukatın metresi olmuş. Haftada iki gün Üsküdar iskelesinde buluşup Haydarpaşa'da bir randevu evine gidiyorlarmış. Bunları öğreniyor ve baştan aşağı kaynar sular dökülüyor. Sonra eve gidiyor. Eve gittikten sonra Leyla geliyor. Leyla'yla geldikten sonra kavga etmeye başlıyorlar. İşte neredeydin diyor. Leyla diyor ki arkadaşımlaydım. Otomobille mi geldin? Evet diyor, arkadaşım beni otomobille buraya bıraktı. Sonra diyor ki kim bu arkadaşın? Leyla da diyor ki tanımazsın baba. Sonra işte arkadaşım Haydarpaşa'da bir terziye gitti. Geçerken beni de bıraktı gibi bir şey söylüyor. Bunun üzerine Ali Rıza Bey diyor ki Haydarpaşa'ya ilk kez mi gittin? O da diyor ki evet. Sonra tartışma gittikçe büyüyor. Bunun üzerine Leyla diyor ki ama sen de baba ahiret soruları soruyorsun resmen bana falan diye bir tepki gösteriyor. Bunun üzerine Ali Rıza Bey iyice sinirleniyor. Sonra bütün bildiklerini Leyla'nın yüzüne söylüyor bağırarak üstüne yürüyerek. Hayriye Hanım araya giriyor işte iftiradır, İnanma şöyle böyle falan diye. Sonra Leyla dönüyor diyor ki öyle olsa ne çıkar, adam olsaydın kızını bu hale düşürmeseydin. Diyecek kelime bulamadım. Evet, tüm ekonomik problemlerden Ali Rıza Bey'i şu ana kadar suçladım ve bence hala onun suçu. Bu fikrim hiç değişmiyor. Ama bu tepkiyi hak etmedi yani. Ben bile dumura uğradım. Ve şöyle bir paragraf var. Ayşe'nin elindeki ışık Leyla'nın yüzüne çarpıyor. Onun alay ve hakaretle burkulan boyalı ağzını, etrafındaki kara çember içinde nefretle küçülen gözlerini Ali Rıza Bey'e bir öldürme hissi verecek tarzda patlatıyordu. Bu paragrafın hiçbir açıklaması yok. Herhangi bir insan yanlış yapabilir, hatalı davranabilir ama hiçbir davranış sizde oluşacak bir öldürme hissinin bahanesi olamaz. Bu canice bir histir ve içerisinde sevgi barındırmayan bir histir bence. Bu ve bunun gibi düşünen insanlar yüzünden zaten bu ülkede neredeyse her gün bir kadın öldürülüyor. Ve böyle bir atmosferde bu paragrafı okumak o kadar o kadar içime oturdu ki yani. Neyse devam edelim. Bunun sonucunda Ali Rıza Bey evden Leyla'yı kovuyor ve Leyla evden gidiyor. Ve Leyla evden gittikten sonra Ali Rıza Bey yere yığılıyor ve bir inme geçiriyor aslında. Leyla da gittikten sonra ev büsbütün sessizleşiyor. Hayriye Hanım ise Leyla'ya karşı Ali Rıza Bey'in verdiği reaksiyonu kendi içinde haklı buluyor ama bir yandan da ona karşı bir kırgınlık, küskünlük hissediyor. Karı koca artık birbirleriyle iletişim kurmuyorlar, konuşmuyorlar bile. Çocuklarımızı birer birer kaybettik. İlk evlendiğimiz zaman olduğu gibi hemen hemen kuru başımıza kaldık. Bu felaketlerden sonra birbirimize bilakis daha fazla yakınlık ihtiyacı duymamız lazım gelmez miydi? Halbuki biz adeta birbirimizden nefret ediyoruz. Şu insanlık ne acayip muamma ya Rabbi.
Diye Ali Rıza Bey kendi içinde böyle düşüncelere sürükleniyor. Ve diyor ki elimizde bir tek Ayşe kaldı bunların içerisinde. Beklenen şey nedir? Ayşe'ye daha çok sarılmamız, daha çok ilgi göstermemiz iken biz diyor Ayşe'yi ayak altında dolaşan bir şeymiş gibi davranıyoruz. Ve diyor ki anlaşılan çocuklarla fincan takımları arasında pek fark yoktu. Kırla kırla bir tek kaldıkları gibi işe yaramaz oluyorlar, bir köşeye atılıyorlardı. Ayşe şimdi on dördünü sürünüyor, ablaları gibi güzel biri olmaya başlıyordu. Fakat onun bir ilkbaharını kimin gözü görüyor? Otursak Ayşe'nin psikolojisi üzerine saatlerce konuşabiliriz. Bir ablası evden evlenerek gidiyor, abisi hapse giriyor, yengesi kaçıp gidiyor, bir diğer ablası Suriye'ye kaçıp gidiyor, başına gelenler apayrı bir olay. Diğer ablası da evden kovuluyor gidiyor ve hiç ilgi görmüyor. Anne baba, anne babalık vazifelerinden tamamen kendini sıyırmışlar. Hayriye Hanım çocuğun saçını bile taramıyor genellikle. Bakımını bile sağlamıyor ve Ayşe böyle bir vaziyette. O kadar üzücü ki ya. Sonra Ali Rıza Bey yavaş yavaş dışarı çıkmaya, yürümeye, kahvehaneye gitmeye falan başlıyor. Oradaki sosyal ortamdan da çok dışlanmıyor. Çünkü neticede kızının yaptığı namussuzluğu gördükten sonra evden kovdu diye kabul görüyor yine kahvehanede. Ara sıra evde diğer çocuklardan bahsedildiği halde Leyla'nın ismi hiç anılmamaya başlıyor. Ama bir gün Hayriye Hanım Ayşe'ye yanlışlıkla Leyla diye sesleniyor. Ve Ali Rıza Bey buradan aslında Hayriye Hanım'ın sürekli Leyla'yı düşündüğünü ve hiç aklından çıkarmadığını da anlıyor. Bu arada Ali Rıza Bey evdeki resimlerden, albümlerden falan Leyla'yı kesip çıkartıyor. Bizde bu Necla'ya yapılmıştı. Bir gün bir fotoğrafta Ali Rıza Bey'in dizlerinin üzerine ellerini koymuş Leyla. Oradan kafasını kesip çıkartmış anladığım kadarıyla. Ayşe bir gün o fotoğrafa bakıp diyor ki işte burada Leyla ablam sanki babama yalvarır gibi gözüküyor falan. Sonra Ali Rıza Bey sinirleniyor. Onun adını anmayacaksın bu evde diyor. Bundan sonra ufak ufak Leyla'nın bahisleri aslında geçmeye başlıyor. Ve etrafta Leyla ile ilgili şeyler duymaya başlıyorlar. Leyla Taksim'de bir dairede kalmaya başlamış. Avukat kendisine bir ev tutmuş ve eşinden boşanıp Leyla ile evlenecekmiş. E, ama karısından ayrılmayı bir türlü başaramamış. O yüzden işte böyle bir durum içerisinde kalmış adamcağız da. Ne yazık adamcağıza diye böyle şeyler düşünüyorlar. Eminim ki öyledir. Eminim ki. Hayriye Hanım bundan sonra Ali Rıza Bey de sus falan fistan diye böyle ters reaksiyonlar veriyor ve konuşmak istemiyor. Sonra Leyla'nın hasta olduğu haberi geliyor. Hayriye Hanım işte zavallı çocuk eski hastalığı tekrar etmiş olmasın falan diye böyle aslında bir nevi yol yapıyor Ali Rıza Bey'e. Sonra izin ver bir kere çocuğumu göreyim diye yalvarmaya başlıyor. Ali Rıza Bey de diyor ki senin gibi namuslu bir kadının ağzından çıkacak söz mü bu? Ölüm var, bir daha o kızla görüşmek yok diye bir tepki veriyor. Sonra Hayriye Hanım yine Ali Rıza Bey'e çok iyi davranmaya, evi temizleyip çekip çevirmeye başlıyor. Yemekler yapıyor falan. Gayet uyumlu geçiniyor. Ve Ali Rıza Bey diyor ki yine bir şey isteyecek. Ve bir gün Ali Rıza Bey eve girdiği sırada Leyla ile karşılaşıyor. Yani Ali Rıza Bey yokken eve Leyla gelmiş. Leyla baba deyip Ali Rıza Bey'in boynunu atlamak istiyor. Sonra Ali Rıza Bey geri çekiliyor, tabii ki buna izin vermiyor. Hani Hayriye Hanım'ın planı da bu şekilde Ali Rıza Bey ile Leyla'nın barışması aslında. Bu süreçte Leyla konuşmuyor. Hayriye Hanım sürekli konuşup ara bulmaya çalışıyor anladığım kadarıyla böyle anlatılmış. Ve sonra Ali Rıza Bey diyor ki beyhude yoruluyorsunuz. Benim artık Leyla isminde bir kızım yok. Biz birbirimiz için ölmüş sayılırız. Hayriye Hanım, Leyla ve Ayşe yarım saatten fazla uğraştılar. Fakat Ali Rıza Bey'in ağzından bundan başka bir söz Çıkmadı. Şaşırmadık. Ay bu arada Necla ne oldu acaba ya? En çok onu merak ediyorum bu arada. Ve Leyla gittikten sonra evde büyük bir kavga çıkıyor. Hayriye Hanım artık anlıyor ki ben bu adamı tatlı dille yola getiremiyorum deyip isyan bayrağını çekiyor. Seni adam sandım. otuz sene sözünden çıkmadım. Ne hale geldiğimiz meydanda. Artık müsaade et de bir zaman da benim dediğim olsun. Senin yüzünden evlatlarımın her biri bir türlü ziyan oldu. Elinde bir bu Leyla ile Ayşe kaldı. Çocuğum bensiz yaşayamıyor. Ben de onsuz yaşayamayacağım. Leyla'ya isterse bütün dünya fena desin. O benim için herkesten iyidir. Ya Leyla ile yaşayacağız yahut... Hayriye Hanım sözünün arkasını getirmedi. Ağlamaya başladı. Ali Rıza Bey gülümseyerek, "Üzülme hanım, üzülme" dedi. Ben de senin gibi kararımı verdim. Ben aranızdan çıkarım. Belki inşallah daha iyi olursunuz. Haydi artık ferah ferah uyu, rahatına bak. Ertesi gün Ali Rıza Bey bohçasını hazırlayıp evden ayrılmaya karar veriyor. Bunun üzerine Hayriye Hanım'la tekrar tartışmaya başlıyorlar. Hayriye Hanım onu bir çocuk gibi azarladı. Hayli münasebetsizliğe bak. Sen sakat bir ihtiyarsın. Bu hal ile nereye gidiyorsun? Gezip gezip geleceğin yer yine burası. Beyhude rezalete lüzum yok dedi. Ali Rıza Bey ama gürültüsü patırtısız evden çıkmak istiyor ve Pendik'te bir arkadaşımın yanına gideceğim falan diye bir yalan uyduruyor. Ama aslında planı Fikret'in yanına gitmek. Çünkü Fikret ayrılırken demişti ki Haydarpaşa'da işte bir şey olursa yanıma girebilirsin, sana kendi çocuğum gibi bakarım. Ki Fikret'i de mektupla en son paylamıştı bayağı, yani Fikret'in yanına nasıl gidecek bilmiyorum ama neyse Ali Rıza Bey kararlı ve Fikret'in yanına gidiyor. Sonra Ali Rıza Bey Fikret'in evine gidiyor ve Fikret'le karşılaşıyorlar. Fikret babasını gördüğüne şaşırıyor ama biraz soğuk karşılıyor. Ve işte eşine babası olduğunu, misafirliğe geldiğini söylüyor babasının. Misafir. Ali Rıza Bey daha kapıdan girerken söylenme lüzumlu görülen bu kelimeyi nasıl buldu? Fikret bu iki kelimeyi de kocasına korkma yahut kızma, bir iki gün sonra girecek demek istememiş miydi? Abartı ne diyecek zaten, bir Fikret'in onun temel geldiğini nereden bilsin, nereden çıkarsın? Bilmiyorum, burada da aşırı bir reaksiyon ama bu adam zaten böyle yani artık değil mi, hepimiz altıncı bölümdeyiz, bunu biliyoruz. Ve damat da çok soğuk karşılıyor Ali Rıza Bey. Fikret birkaç sene içinde adeta çökmüş, orta yaşlı bir dışarılık kadını olmuştu. Babasına yemek hazırlamak için gidip gelirken mütemadiyen çocukları haşlaması onun büsbütün hırçınlaştığını gösteriyordu. Ali Rıza Bey de yemek yerken işte ona İstanbul'la ilgili sorular soruyorlar ama yaşananları anlatmak istemiyor. Damat, biz zaten bazı şeyler işitiyorduk dedi. Fikret çatkın bir çehreyle, ah baba, darılma ama kabahatin büyüğü sende. Bilirsin ya, baba gözlerini aç, bunların hepsi serseri, sakalını ellere vermeye gelmez diyene kadar çırpındım. Dinlemedin, dinlemedin diye çıkıştı. Kocası ondan cesaret alarak daha ağır sözler sarf etmeye başladı. Fikret'in hakkı var. Siz gün görmüş, büyük mevkiler işgal etmiş bir adamdınız. Bu kadar gevşek davranmayacaktınız. Ben böyle istiyorum, böyle olacak derdiniz. Kim ağzını açarsa beline vurduğunuz gibi tekmeyi atardınız kapı dışarı. Bitti gitti.
Evin efendisi, babası olayım da Fikret'in dediği gibi sakalımı çoluk çocuğun eline vereyim. Olacak şey mi bu? Ay ne biçim laflar bu arada bunlar ya. İçim daraldı. Ne yapalım kader tarih deyip adam da geçiştiriyor yani. İçini şişirdiniz Ali Rıza Bey'in. İlk kez Ali Rıza Bey savunuyoruz burada. İlk kez yani. Ve Ali Rıza Bey burada on beş günden fazla kalamıyor. on beş gün kalıyor. Yani az da kalmamış bu arada bence. iki günlük bir misafirlik falan diyordu ama hani on beş gün kalmış Adapazarı'nda. Sonra Fikret'e de çok fazla darılmadan gidiyor. Çünkü diyor ki Fikret bana bunları söylerken nasıl bir eve gideceğini bilmiyordu. Belki rahat bir yuvası olur diye düşünüyor ama burası öyle bir yer değil. Ve orayı da terk edip geri dönüyor İstanbul'a Ali Rıza Bey. Bu arada Ali Rıza Bey'in orada kaldığı süreçte Fikret görümcesiyle, Fikret'in görümcesi var, bizde yok da. Görümcesi ve kaynanasıyla sürekli kavgalar ediyor. Hatta Ali Rıza Bey bu kavgaların kendi yüzünden çıktığını düşünüyor ama Fikret babasına laf falan söyletmiyor buralarda. Sonra Fikret'ten izin isteyerek oradan ayrılmaya karar veriyor on beş günün sonunda. Fikret kendisine önemli bir şey söyleyecekmiş gibi böyle bir hale bürünüyor. Sonra babasına söylemek istediği şeyden vazgeçiyor. Muhtemelen Fikret eve dönmek isteyecek aslında burada ama söyleyemiyor. Ve Ali Rıza Bey Adapazarı'na döndükten sonra eve geri gitmiyor. İki gün orada, üç gün orada. Farklı yerlerde serseri gibi yaşamaya başlıyor. Kışa doğru hastalanıyor ve sol kolu, sol bacağı büsbütün artık tutmamaya başlıyor. Ve bir tanıdıkları, eski bir tanıdıklarının aracılığıyla hastaneye kaldırılıyor. Hastanedeyken kendisini ziyaretine otomobille Hayriye Hanım geliyor. Ağlayarak boynuna sarılıyor. Yanında da Leyla var. Leyla sonra diyor ki baba seni hayatta bırakmayız. Ve artık Ali Rıza Bey yani geçir, muhtemelen bir daha inme geçirmiş. Ee, hastalığın ilerlemesi sebebiyle artık konuşamayacak hale geliyor. Ağzından laflar çok fazla çıkmaya başlıyor. Gözyaşlarına boğuluyor. Onları gördüğü için bir yandan mutlu oluyor. Ve öğreniyor ki Hayriye Hanım evi kiraya vermiş ve Leyla'nın yanına yerleşmiş. Leyla'nın avukatı haftada bir iki yanlarına uğruyor. Ve Leyla hizmetçi bir kızla beraber koca bir dairede yalnız yaşıyor. Hayriye Hanım da gidip yanına yerleşiyor yani. Günün sonunda böyle olduğunu öğreniyoruz. Avukat ona bir güzel maaş da veriyor aslında. Ve Hayriye Hanım'la birlikte çekip çeviriyorlar evi. Ali Rıza Bey'e bu apartmanda güneşe ve denize karşı bir oda hazırlamışlardı. İhtiyar adam rahata ve bol yiyeceğe kavuşunca az zamanda düzeldi. Elinde bastonuyla evin içinde dolaşıyor, dilinin tutukluğuna bakmadan Leyla'nın papağanına lisan dersi vermeye uğraşıyordu. Hatta ara sıra avukatın apartmanında arkadaşları şerefine tertip ettiği eğlentilerde bulunuyor. Kah sıcak ve şık mutfakta meze hazırlayan Hayriye Hanım'a yardıma gidiyor, kah artık on beş yaşında güzel bir kız olan Ayşe ile beraber içki dağıtmaya kalkıyor. Hatta misafirlerin zorlaması üzerine bazı kadınlarla gülünç dans numaraları yapmaya kalkarak meclisi neşelendirdiği bile oluyordu. Ali Rıza Bey'in geldiği hale bakın. Bu arada Hayriye Hanım hala mutfakta meze hazırlıyor. Yemin ederim kadının çilesi. Kadın bir mutfaktan dışarı çıkamadı ya. Evde oturmaktan sıkıldığı vakit onu tertemiz giydiriyorlar, açık bir arabaya bindirerek hava almaya gönderiyorlardı. Ali Rıza Bey o günler bayram elbiseleriyle bayram beşiğine binmiş çocuklar kadar neşelidir. Yalnız sokaklardaki kalabalığın içinde ara sıra eski kahve arkadaşlarından bazılarıyla göz göze gelmesi diyoruz ve kitabımız burada son buluyor arkadaşlar. Ali Rıza Bey'in Sonu bu şekilde oluyor maalesef. İşte büyük konuşmayacaksın bak, yüz kırk sayfanın özeti, büyük konuşmayacaksın. Gerçekten kah güldük, kah sinirlendik. Burada beraber Ali Rıza Bey'e neler neler dedik. Çok farklı konularda sohbet ettik. Çok fazla, yani çok farklı noktalara gitti bu kitap okurken birlikte ve ben bundan bayağı keyif aldım açıkçası. Çünkü belki de günlük hayatta üzerine düşünmediğimiz şeyler hakkında burada konuştuk birlikte. Keyifli bir serüvendi benim için de gerçekten. Burada sadece bu kitabı noktalamış olduk. Başka kitaplarla bu serüvene devam edeceğiz. Dediğim gibi videonun başında çekilişi nasıl yapacağımdan bahsetmiştim. Oradaki şartları sağlayıp çekilişe katılabilirsiniz. Eğer sizin de yorumlamamı istediğiniz kitaplar varsa mutlaka aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Yaprak dökümü ile ilgili düşüncelerinizi yine tekrardan aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, içeriklerim de hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.